Adım İsa Sinan, soyadım Parlak. Ee, Gaziantep Sanat Merkezi'nde bağlama öğrencisiyim. Bağlama kursuna gidiyorum. Yaklaşık üç yıldır buradayım. Ve e, memnunum buradan e, konserler falan oluyor. Öyle konserlere çıkıyoruz, hazırlık yapıyoruz.
İsmim Esma Kılıç. Yaşım on yedi, on ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu sene bu yaz tatilinde Çocuk Sanat Merkezi'ne geldim. Burada bağlama dersi görmek için. Fatih Hocam sayesinde çok iyi şeyler öğrendim. Normalde önce bağlamayı sevmiyordum. Buraya geldim, onun sayesinde sevdim.
Merhabalar, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Çocuk Sanat Merkezi'nde e, drama öğretmenliği yapıyorum. İsmim Hülya Ateş. E, yaz kurslarımız başladığından beri e, toplamda drama e, grubunda kulübüne bağlı olarak yüz otuz öğrenciye hizmet verdik. E, çocuklarımızla bu yıl e, Cumhuriyet'in yüzüncü yılına yakışır e, bir gösteri hazırlıyoruz. İnşallah sekiz Eylül'de e, sunumunu gerçekleştireceğiz. E, bütün çocukları e, Çocuk Sanat Merkezi'ne bekliyoruz. E, çeşitli alanlarımız var. E, dramayla birlikte tasarım, mozaik, e, resim, ebru birçok alana hizmet vermekteyiz. Ücretsiz gerçekleşiyor bu kurslarımız. E, bütün çocuklarımızı buraya bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.